Kadirli deyince aklınıza gelen üç şey nedir?
Kadirli'mizin turpu, yer fıstığı ve güzel insanları meşhur.
Kapı Tepesi, Sülemiş Tepesi, ondan sonra Seyir Tepesi.
Tabii ki öncelikle turp. Ondan sonra yer fıstığı, ondan sonra Karatepe kilimi. Daha sayacağım çok şeyler vardır.
Kadirli'nin sucuk ekmeği meşhurdur.
Başka?
Turpu meşhur. Ispanağı meşhur. Her şey meşhur. Kadirli'de meşhur olmayan yok.
Turpu meşhur, Çamlı kahvesi, sucuğu efendim.
Evet.
Lemiş Camisi, Ala Cami, Çamlı Kahve.
Evet. Evet.
Bir de şurada mesire alanı var yukarıda.
Evet. Teşekkür ederiz. Sizin?
Bizim de aynı.
Aynı.
Silemiş Camisi, Ala Camisi, Mesire alanı, bir de çay ocağı.
Evet. Teşekkürler.
Uzun çarşı geliyor.
Evet.
Şalgam geliyor. Sucuk ekmek geliyor. Turp geliyor.
Sucuk ekmeğini biliyoruz. Dört yoldan geliyoruz buraya.
Evet.
Dört yoldan. Sucuk ekmeği çok güzel. Buradan yiyoruz genelde.
Evet. Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Sucuk ekmeği meşhur dediler abi.
Evet.
Dedik gelip bir bakalım tadına, hem de gezmiş oluruz dedik. Yani ufak bir yer gibi ama bayağı canlı güzel. Beğendik yani, tavsiye ederiz. Gelin buyurun.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
İlk olarak sucuk ekmek, turp ve yer fıstığı.
Evet.